Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün dünyanın dördüncü en büyük hayvanat bahçesi olan Gaziantep'teyiz. İsterseniz hayvanları hep beraber görmeye başlayalım. Evet, şimdi maymun evine geldik. Bakalım içeride maymunlarımız var. Şimdi yırtıcı hayvanlara geldik ve yırtıcı hayvanlarımızı şimdi bakalım hangi var. Evet, burada ayı görüyorsunuz. Burada ayılar var. Böyle. Evet arkadaşlar, burada da gördüğünüz gibi aslan var. Burada iki tane aslan.
Oraya baktık ayılar.
Burada var böyle. Evet arkadaşlar, burada aslanlar var. İki tane gördüğünüz gibi. Burada
Yakınlaştır. Elini önüne koyma. Demirin şeyine gel.
bir tane burada. Bir tane de burada.
Baba bunlar niye yoldan geliyor?
Böyle gördüğünüz gibi.
Baba bunlar saldırıyorsa bunlar nasıl buraya getirmişler? Baba nasıl buraya getirmişler?
Gördüğünüz gibi böyle.
Bir bağırıyorlar ama şu anda bağırmıyorlar.
Baba. Zürafa niye çıkmadı?
Buraya düşen gitti.
Dur baba bir şey söyleyeyim. Baba bunu anlatıyor. Baba elinin yanına gider.
Değil.
Ha?
Evet arkadaşlar, burada da pumalar var. Gördüğünüz gibi iki tane.
Kalksana öyle sıcak böyle.
Evet evet, pumaymış. Mehmet abi çok.
Söyle.
Evet arkadaşlar, soğuk olduğu için zürafayı dışarı salmamışlar. Biz de böyle e, camdan çekiyoruz zürafayı. Biraz bulanık olsa da ancak böyle çekebildik. Bu da sisler. Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, burada da şempanzelere bakacak. Gerçekten çok acayip bir hayvanlar. Evde camı kıracak arkadaşlar. Camı kırmış da o aşağıda.
Hani? Neredeydi?
Bu da gerçekten şempanze işte.
Hani burada mı?
Çok büyük bir hayvan.
Sena Helen gel buraya saldırır.
Eli de burada.
Nasıl bakıyor?
Saldırır.
Ha bize bak sen çekemeyin maymun.
Helen. Helen gitti gidiyor. Aa ne biçim gidiyor?
Aynı insan.
Aa.
<laughs> Aynı sakat. Kedi gibi bir şey buldum. Bunlar beyinsizler.
Bunlar aynı insana benziyor ha. O da namaz kılıyor. Ne diyor, seccadenin üstüne girmiş sanki.
Abi bak.
Bunlar toplantı mı yapıyorlar?
Ha sen.
Sen o
Aa tırnakları var.
He, eline bak.
<laughs> Tırnakları var bunun.
Tırnakları da var.
Beş mi?
Böyle burada da flamingolar var.
Efendim sesin gelmedi.
Burada da flamingolar var böyle.
Ne? Biraz çok pis kokuyor.
Bunlar niye böyle yapıyor? Bak kokular buraya gel.
Ben bunlar niye pembeler? Oradaki şeyler pembe diyor.
Evet.
Bak bakayım. Kelimeler harflerini de biliyor.
Şimdi de timsah evine doğru gidiyoruz. Timsahlar var ileride. İsterseniz hemen gidelim.
Niye durmuşlar ya?
Evet.
Öf niye böyle durmuşlar, deli olacağım ben.
Su maymuncuğu da değil.
Maymuncu.
Bir ismi vardı da bunun.
İsmi ne burada yazıyor?
Onlar da atlayacaklar, ne yapacaklar?
Susam.
Ya düşecek bak.
Bazı
Susamuru ha susamuru.
Bazı ben yapayım.
Sağ ol bana.
Aa, o yiyeceği daha çok beğendi.
Baba ben yapayım. Baba ben yapayım.
Bak bak bak.
<laughs> Bize doğru geldiler.
Yaklaş. Sana, sana geldi.
Elimde bunu gördü diye geldi.
Aa olabilir ha.
Yiyorlar mı?
Nasıl?
Acıkmışlar.
Bak yine istiyorlar bir de.
Seviniyor ha.
Yine istiyor.
Ben iki tane daha yap yeter.
Ay.
Çukurdur bu, bir yere çukur bir yere.
Bir elli.
Evet arkadaşlar, filin yanına geldik bu sefer.
Geliyor. Çek ben de yapayım.
Fili de böyle görelim.
Anne benim boyum kaç? Bir altmış beş. Oo baba bu dev gibi.
Vay vay.
Bunlar böyle pis yerlerde yaşamayı seviyorlar.
Hmm, bunların şeyi öyle.
Öyle de yapmışlar ne üşümüyor.
Bu şeydir ha. Neydi adı neydi? Kuati. Kuati neydi?
Gel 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 gel. Aa, bak gidiyorlar, tam bittiği yere geri dönüyorlar.
Gel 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 gel.
Çünkü bak orada öyle.
Ba- Bana şimdi atar.
Arkadaşlar bunlar da okulu kirpi.
Baba şimdi atar bize. Baba bize atar şimdi.
Çok büyükler gerçekten.
Baba bize atar. Öf. Yılanların orada vardı sanki, vardı sanki bunun ikisi.
Hmm.
Ay, aynısı taşı gibi.
Gövde gösterisi yapıyor.
<laughs> İçerisi bak sıcaktır, sanki orada ateş yakmışlar içeride.
Tabii kalır.
Ne? Ara burada var ha. Onun içinde.
Bu ne böyle?
Anne!
Bile insan tiksiniyor bunlardan.
Baba. Bunlar eve alak bence.
Bak yolun bittiği yerden geri dönüyor. Ben senin kapatsam geri dönüyor. Hayır, ben dokunsak bir şey yaparlar. Bak adam girmiş duruyor.
Aynı adam. Benim ana burada tur attırıyorlar ha.
Deve kuşu. Allah'tan kafası oradan girmiyor.
Girse ne olur?
Girse tabi buraya kadar gelir. Arkamdan geyikler var. Eskilerden yaşasaydım deveden korkarım.
Baba buranın içine çıkmış. Baba buranın içinden çıkmış.
Abi bir kere çıkmış.
Baba buranın içinden çıkmış.
Ha.
Bak tutabiliyorsun sen. Bir şey yapmıyor. Bunlara içine girse seninkini öldürürler değil.
Hmm.
Kes lan. Hadi yürü hadi. Korktu korktu. Hadi. Meow, meow, meow. Şimdi neredeyse elektrik çarpıyor he. Meow.
Sözde var elektrik, daha bilmiyorum.
Paslanmış hepten. Meow. O da büyük orada ha.
Oraya da bakacağız.
Dur oradakiler neyse.
Bakacağız onlara da bakacağız. Bunlar sanki şeye, Akbaba'ya benziyor.
Mısır var.
Baykuş yazıyor. Kuhu, kuhu, kuhu.
Merhaba.
Bunlar kuhu.
Konu şeyine yiyorlar.
Bunların başı çok dönüyor ha, görüyorsun.
Bunlar galiba gerçek değil. Aha baba.
Bu baykuş büyük. Bunlar şey niye bakıyor burada?
Yakınlaşman lazım. Yakınlaş
Ay çok güzel koku geliyor. Ağaç var ya. Bak güzel.
Güzel yoksa? Fazla güzel yanmıyor. Orman derinliklerine sanki
Hmm. Evet.
öyle sese geliyor sanki su sesi.
Ay baba bir de yalan. Özlerim. Burası kelebek bahçesi. Bak kelebek gibi bir şey.
Etrafta kelebek var.
Kelebek.
Burası bir kapatıyor. Burada su da var.
Baba. Baba. Baba bu ne sesi? Baba bu ne sesi?
Oralarda bir şeyler var ama.
Baba.